Her. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aras.
Ben de Eymen.
Bugün bu, bugün Aras Eymen Buğra kanalına hoş geldiniz. Bu, bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört.
Dört.
Bugün yurt dışı bakkalına gidiyor, çe- videosu çekiyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi bak. Arkadaşlar şimdi e, ben Kore noodle'u videomda de- demiştim.
Biraz sesli konuşalım.
K- e, yurt dışı bakkalından aldım. Oraya gidiyoruz ve gizli gizli ya gizli gizli yani geleceğiz, taki e, takis alacağız. Bilmiyorum işte, yurt dışı abur cubur alacağız. Göstereceğiz oranın yurt dışı. yüz T L'm var benim, Eymen'in de.
Arkadaşlar benim çok az yirmi liram var.
Aras'ınki yirmi, yani benimki ay.
Arası yüz lira, benimki yirmi lira.
<coughs>
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu videoyu çekmek için Aras kaç kere videoyu durdurdu açtı, durdurdu açtı. Çok bekledik.
Evet, yan yapmadım o yüzden. Arkadaşlar bu, bugün benim yüz T L'm var, Aras'ın yüz T L'si var. Ya, yani benim Eymen'in de yirmi T L'si var. Hadi yurt dışı bakkalına gidiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve bildirim açmayı unutmayın. Gör Ay görüşürüz. Hadi. Aa, ananı. Onlar kim lan? Tarladaki.
Bırak bırak.
Ananı sikeyim. Şöyle paramı cebime koyayım. Onlar kim lan?
Yes.
Kim? Oğlum senin cebin fermuarlı mı?
Var. Evet.
<coughs> Ver ver ya da ben de.
İşte.
Ananı lan ananı.
Oğlum çıkmaz. Koysana.
Ha, ha, cep cep. Tamam cebim varmış. Yok zannettim de cebim. Arkadaşlar cebime kattım. Arkadaşlar. Belki part iki yaparız yüzümüzü gö.
Arkadaşlar. Evet.
Aa, part iki zaten ne yapacağız? Yüzümüzü göstereceğiz ya takiste.
Onu da giderken yaparız. Giderken.
Tamam.
Arkadaşlar bu ara e, biz giderken orada
Evet. Arkadaşlar. Bir, siz hangi sitede oturuyorsunuz arkadaşlar? Selam verin. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar
Bizim işte şu bu turun.
kırmızılı olan. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şey biz e, bakkala girdiğimiz zaman konuşamayacağız sizinle. Çünkü bizi bir şey an yani bir şey anlarlar.
Yani belki konuşuruz.
Onun için belki kızarlar bize, niye video çekiyorsunuz orada derler.
He.
Onun için biz de konuşmayacağız.
Dur dur.
Tableti.
Aa, işte takisi falan göstereceğiz arkadaşlara. Ama bu çok video, çok iyi video oldu.
Ama Aras ama şey deme. Arkadaşlar bakın takis bu. Arkadaşlar deme. Sadece göster de. Göster. Tamam mı?
İşte sessiz ederiz.
Yoksa anlarlar. Yani biz ne yapıyoruz ne anlarlar.
Şimdi bizi inşallah kazıklamaz lan o sarı saçlı.
Hey lan.
Orospuya bak.
Arkadaşlar biz bir kere Aras'la gitmiştik.
Evet, taki, birisi birisi kırk T L dedi.
Küçük bir tane takisi aldık.
Sonra sarı saçlı dedim, geldi kırk beş dedi.
kırk beş değil elli lira. Yok kırk beş dedi evet. Yani beş T L için bizi kandırmaya çalıştı. Ama biz dedik biz dedik ki bu bir tane adam dedi ki kırk lira.
Sus lan tam.
O da tamam dedi. Ondan sonra aldık. Aras kendi parasıyla aldı. Yani bana aldı. Hem kendisine hem de bana aldı. seksen T L tuttu. Kaç liramız vardı lan? doksan, doksan altı mı doksan beş, doksan bir liramız vardı.
Bozdurmuştuk.
Yo ona on iki, doksan iki liramız vardı. on iki liramız kalmıştı. O on iki lirayla ne almıştık lan?
Arkadaşlar.
Başka bir şeyler de almıştık. Arkadaşlar buradan yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bu ara Aras bak deme arkadaşlar falan.
Olmuyor. Arkadaşlar.
Ya şimdi şimdi de de Palmiye'de deme. Arkadaşlar bu ara bakkalın ismi Palmiye Market.
Aa bak orada. Hani yeşilli olan.
Yeşilli olan arkadaşlar.
Arkadaşlar palmiye yazan yer. Şok burada. Hangisi? Bu öğretmenimin evi ha.
Hangi öğretmen?
Ha lan bu değil lan.
Dördüncü.
Bimin üstündeki.
Şuradaki. Şu ilerideki.
Bimin üstündeki.
Burada. Burada bir mi var? Ha.
Bim, bak bu herhalde.
Bimin üstünde. Ha bu.
O tamam elimizde.
İşte. İkisi aynısı da. Arkadaşlar ben büyüdüğüm zaman bu arabadan alacağım, göster.
Bu arkadaşlar.
Plakayı göstermedi.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. mister Beast'i geçmemiz lazım.
Lan biz niye buradan
mister Beast'i geçmemiz lazım. Ya Aras burada.
Elik dalı geç
Arkadaşlar geçtik.
kaza oluyoruz.
Ne kazası?
Aha. Araba yok. Araba yok.
Dur. Bekle.
Var amına koyayım.
Şu geçsin. Şunlar geçsin gel. Yaklaş biraz. Ta yolun dibine gir istersen.
<laughs>
Bak oradan da geliyor. Diğer taraftan da geliyor. Arkadaşlar çok güneş var bugün. Arkadaşlar bugün çok güneşli. Bayağı sıcak. Bir çekil çekil. Yani biz böyle sonsuza kadar bekleriz yani. Şuna falan. Oğlum git. Palmiye marketten abur cubur alacağımıza karpuz alalım.
Nerede ki?
He?
Nerede tam temizci?
Orada satılıyor. Hani var ya okulun ora, ora yanında. yetmiş liraya satılıyor. yüz kırk lira toplam. Senle benim için. Gel. Gel. yüz kırk yapıyor.
Arkadaşlar.
yirmi lira lazım. Eğer alırsak.
Hadi.
Araba yok. Orada var ama.
Var.
Bak geliyor.
Var amına koyayım ya.
Abi yeter lan. Ama buradan çok kişiler geçiyor ya.
Evet ya. Aha.
Yok oradan geliyor. Abi bu ne lan? Hiç beklemiyorlar. Gel geç geç.
Aha.
Koş koş. Biliyorum. He? Tamam biliyorum dedim ya.
O kim?
Ne bileyim abi.
Ne dedi sana?
Adam korna kornaya basıyor geç diyor. Sen niye geçmiyorsun? Geri zekalı.
Aha arkadaşlar geldik amına koyayım.
Ye.
Sessiz.